Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sıcak falan bastı bana ya. Sol kulağım şişti, inanır mısın?
<chuckles> Neden?
Bilmiyorum, ateş bastı.
<chuckles>
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey duyuyorum yani. Kardeşiyle aldatılanı falan daha önceden hikayelerde falan duyduk ama.
Onlar beni dinliyorsa, onlar beni görürlerse, duyarlarsa falan şunu diyeyim ben size. Hakkım helal değil, haram olsun. Bu dünyada belki yüzleşemedim sizinle ama öteki dünyada sizi bekliyorum. Sadece bunu söyleyeyim. Hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Rabbim onlara gün yüzü göstermesin diyorum.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kiminle görüşüyoruz?
Allah iyilik versin.
Amin.
Hazal ben. Almanya'dan arıyorum.
Kaç yaşındasın?
yirmi sekiz yaşına bastım.
Ne zaman?
Dün. <chuckles> Daha dün bastım.
Doğum günün kutlu olsun.
<chuckles> Teşekkürler, sağ olun. <chuckles>
yirmi sekiz yaşına basmak nasıl bir duygu?
dört yıl içinde ben zaten hayatı yaşamaya başladım. Daha önce hiç yaşamadığım için, hani dört yıl içinde yaşadığım için hani çok mutluyum şu an. Hani yirmi sekiz yaşına basmak güzel bir şeymiş. Eşinle, çocuğunla oldu mu daha bir güzelliği oluyor.
Peki dört yıl önce nasıl bir hayat yaşadın ki o yirmi dört yılı saymıyorsun?
Daha önce iki yıl boyunca abimle İstanbul'da çalıştık. Biz abimlere yardımcı olduk falan. O iki yıldan sonra altı yıl kuaförlük yaptım ben. Zaten çalışmaya on beş yaşımdan başladım. Maddi durumumuz falan yoktu. Abimlere yardımcı olmak için, destek olmak için on beş yaşında başladım ben çalışmaya. on yediye kadar ben İstanbul'da çalıştım tekstilde. on yediden sonra altı yıl boyunca kendime kuaför açtım. Bana ettiği kadar küçük bir şeydi ama huzurluydu en azından o altı yıl boyunca. Aileme destek oluyordum. Babama destek oluyordum. altı yıldan sonra babam vefat etti benim. Ben nişanlıydım o ara.
Allah rahmet eylesin.
Ee, babam vefat etti. Teşekkürler, Allah razı olsun. Babam vefat ettikten sonra nişanlım ve ablam beraber oldular. Ben daha önce mesajlarını görüyordum o ikisini. Dedim hani ne bileyim dedim abi kardeş gibi konuşuyorlardır. Normal karşıladım her şeyi. Meğersem her şeyi dışa vurmuşlar. Artık geçmiş her şey. Abi kardeşlikten çıkmış her şey. Nişandan sonra iki ay geçti. Ben kanser oldum. Mide kanseri geçirdim. Çok affedersiniz ama meme kanseri de geçirdim aynı zamanda. İki hastalık birden geldi bana. O sırada ben Almanya'ya gitmek zorunda kaldım. O hastalığı atlatabilmem için oradaki ilaçlara ve oradaki doktorlara ihtiyacımız vardı. Ben, abim ve annem oraya gittik. Meğersem ben o hastalık sırasındayken onlar da Türkiye'de beraber ilişki yaşamışlar. Ablam nişanlımdan hamile kalmış. Nişanlım hem ablamı hem beni aldatıyormuş ve ben de benim haberim yok yani. Ben hastayım, hastanede yatıyorum. Hiçbir şeyden haberim yok. İki yıl sonra hastalığımı atlatabildim. Geldim ben Türkiye'ye geldim, İstanbul'a.
Bir dakika, bir dakika.
Baktım.
Nasıl yani? Ben şu an anlamadım.
Hı.
Sen Almanya'ya gittiğinde ablanla nişanlın birlikte oluyor. Ablanı hamile bırakıyor. Aynı zamanda başka biriyle ablanı aldatıyor.
Evet, ben de bunu biraz geç öğrendim ve ben zaten şok geçirmedim. Çünkü ikisinin de mesajlarını yakalamıştım ben zaten. Aşkım, cicimli falan konuşuyorlardı. Ben de dedim ki hani dedim abi kardeş gibi konuşuyorlardı. Normal bir şey falan dedim. Meğersem öyle değilmiş. Geldim ben, ben annem abim işte Almanya'dan İstanbul'a döndük.
Övey annem var benim bir tane de. Anneme sordum, dedim anne ablam nerede dedim. Dedi ablam burada değil dedim. Nerede dedi, başka bir memlekete gitmiş çalışmak için. Ben dedim ha tamam dedim. Bir arayayım konuşayım dedim. Anne valla gittiğimden beridir hiç aramıyor, sormuyor, hiç konuşmadım. Sesini dahi duymadım dedim. Bir sesini duyayım. Dedi telefon kullanmıyor. Dedim peki size nasıl ulaşıyor? Dedi arkadaşından arıyorsa arıyor, aramıyorsa çalışıyor demektir. Ben tamam dedim. Sormadım. Sonra iki hafta geçti. Abim dedi ki ben seninle bir şey konuşacağım dedi. Ben dedim ne oldu hani kötü bir şey mi var falan dedim. Seninle bir şey konuşacağım. Önce bir sakin ol, bir otur, bir şey konuşacağım seninle dedi. Ben dedim konuşalım abicim ne oldu dedim. Böyleyken böyle sen Almanya'dayken ablanla nişanlın ilişkiye girmiş, bir bebekleri olmuş. Zaten ablanla nişanlın beraberken nişanlın aynı zamanda hem seni hem ablanı hem de başka bir kızlaymış. Dedim abi ben anlamıştım dedim. Dedi nereden anladın dedim. Hani ben Almanya'ya gitmeden önce dedim onların mesajlarını yakaladım ben. Dedi peki niye bana söylemedin? Dedim hani ön söyleme gereği duymadım. Normal abi kardeş gibi konuşuyorsunuzdur sandım. Bana söylediği şey şu oldu. Yakaladığın an bana söyleyecektin ki ben de onların haddini bildirecektim onlara. Dedim abi öyle yüzsüz insanlarla yüz göz olmanı istemedim. Meğersem hani şöyle bir şey var. Nişanlım ablamı kaçırdı. Aynı zamanda aynı günde hem ablamı kaçırmış hem başka bir kız kaçırmış, biliyor musunuz? Ben de bunun şokunu yaşadım sadece yani.
Nasıl? İkisini birden nasıl kaçırıyor? Nişanlın ablanla nasıl birlikte olabiliyor? Ben o kısmı anlamadım.
<chuckles>
Sen mesajları gördüğünde neden hiçbir şey söylemedin? Onu anlamadım. Abin onları nasıl yakaladı?
Söylemek söylemedim çünkü o zaman şöyle bir şey var. Babamın vefat ettiği zamandı ve o psikolojiyle ben onun düşüncesine kapılmadım. Beraber olurlar gibi bir s- düşünceye kapılmadım ben hiçbir şekilde. Sonra işte abim gittikten sonra nişanlım beni aradı. Bana dedi ki dedi yabancı numaralara cevap vermem. Bana mesaj çekti. Ben Berjin diye bir arkadaşım var benim. Ben Berjin cevap ver dedi. Ben de dedim cevap verdim. Alo dedim, dedim. Baktım sesi o. Ben kapattım hemen. Bana mesaj çekti. Yalvarırım bir cevap ver. Bir şey konuşacağım sonra kapatacağım dedi. Ben dedim senin sesini bile duymaya tahammülüm yok dedim. Beni arama falan dedim. Mesaj at ben hastayım dedi. Cevap verir misin? Seninle konuşacağım. Helallik isteyeceğim sadece dedi. Ben dedim hakkımı helal etmiyorum. Hastaysan da geber dedim. İnşallah bir daha kalkmazsın falan dedim. Abim geldi yanıma. Abi dedim mesaj çekti. Şöyle böyle falan mesajları abime gösterdim. Abim numarasını aldı. Abim aradı. Dedi Hazal'a yalvarıyorum ki beni affetsin. Ben şu an hastayım. Ölümle burun burunayım. Onunla helallik istiyorum. Bir sesini duyun bana yeter dedi. Ben hayır kabul etmedim, konuşmadım. Sonra altı ay sonra ben Malatya'ya gittim. Ablam orada kalıyormuş meğersem. Ne araştırdım orada kalıyormuş. Gittim onunla yüzleştim dedim. Hani neden böyle bir şey yaptın? Yüzüme bakacak yüzün olacak mı dedim. Nasıl böyle bir şey yaptın bana dedim. Dedi vallahi ben dedim o anlık aptallığıma kapıldım dedi. Ne yaptım ben de bilemedim dedi. Ben dedim sen aptalsın zaten dedim. Aptal olmasaydın böyle bir şey kardeşine yapmazdın. En azından yabancı olsaydı ya da başka biri olsaydı normal karşılayabilirdim. Ama dedim bu benim, ben senin kardeşinim. De of ya dedi geçti gitti. Dedim Nasıl geçti gitti falan dedim. Dedi sen hastayken ben yaptım yapacağımı. Sana verdim dersimi. Sen de benim dersini almış oldun. Bir daha kimseye güvenmezsin dedi bana.
Ben şeyi anlamadım.
<chuckles> Hı.
Bir daha kimseye güvenmezsin dersini aldın. O kısmı anlamadım. Senden bir şeyin öcünü mü almaya çalışmış?
Aynen. Şöyle öcünü almaya çalıştı. Babam beni daha çok seviyordu herkesten ve bana şunu zaten söylemişti. Ben sana dersini vereceğim demişti. Ben de anlamadım hiçbir şey. Yani o zaman çocuktum. Hani demek ki o kadar kötü bir insanmış ki, o kadar lanetli bir insanmış ki onu kendine inat yapmış. Benden ders almak için o öyle bir şey yapmaya çalıştı. Zaten nişanlım bana şunu diyordu. Gel diyordu beraber olalım. Sonuçta benim namusumsun artık. Hani benden sana yanlış gelmez ya da ben seni bırakmam falan diyordu. Ben kabul etmiyordum. Diyordum ki hani nikah bastım mı o zaman olur. Kabul etmediğim sürece istediği gibi olmadığı için o zaten ablama gitmiş o ara. Ablamla konuşmuşlar falan filan derken beraber olmuşlar. Zaten bir kızları olmuş. Ablamı kaçırdığı gün o başka bir kızı da kaçırmış. Aynı zamanda o da benim kuzenim oluyor. Teyzemin kızı. Bunu da size söyleyeyim.
Oha.
Evet. <chuckles> Bunu da söyleyeyim. Hani söylemeden geçmeyeyim dedim. Çünkü içimde kaldı. O da benim teyzemin kızı.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir aile ben anlamadım yani.
Ben Efendim?
Bir tane çocuk geliyor. Hem ablanı kaçırıyor hem ailenden başka bir kişiyi kaçırıyor ama asıl olarak seninle nişanlı.
Hı hı.
Ben sizin aileyi de anlamadım açıkçası.
Eee, şöyle, benim ailemde bir sıkıntı yok. Sıkıntı olan tek şey o iki, çok affedersiniz da olan şey. Onlar bizim ailede bir şey yok yani. Benim ailem daha önce hiç bana yanlış yapmadı. O ikisini saymazsak tabii ki. Ben de şunu söyledim. Dedim ki abime dedim abi peki diğer kaçırdığı kız kim dedi. Dedi Pelin, senin teyzenin kızı Pelin dedi. Dedim nasıl yani şaka mı yapıyorsun falan dedim. Dedi yok vallahi ben çok ciddiyim dedi. Pelin'i kaçırmış diğer kız falan. Ben tamam dedim. Zaten ondan dört yıl sonra eşim karşıma çıktı. O dört yıl boyunca ben hiç çok aradılar falan. Kardeş ablamdır, kuzenimdir, eski nişanlımdır falan çok aradılar. Ben cevap vermedim. Hep ayda bir numaramı değiştirmek zorunda kalıyordum artık. Hani o kadar çok rahatsız ediyorlardı ki beni. Ben hep numaramı değiştirmek zorunda kaldım. Sonra dört yıl sonra eşimle tanıştık. Eşimde merhamet, sevgi, aşk, hoşgörü görünce güvenmedim kolay kolay. Eşimle üç yıl bir ilişkimiz oldu falan konuştuk. İyice güvenmeye başladım derken eşim beni istemeye geldi zaten o ara. Eşim bir ay içinde hem düğün yaptı, hem nişan yaptı, hem kına yaptı. Hepsini yaptık yani bir ay içinde her şeyi hallettik gitti. Bir bebeğimiz oldu. <chuckles> Bir oğlumuz var şu an.
Allah bağışlasın.
Ben çok mutluyum şu an. Teşekkürler, Allah razı olsun ve şunu da söyleyeyim. Eğer onlar beni dinliyorsa, onlar beni görürlerse, duyarlarsa falan şunu diyeyim ben size. Hakkım helal değil, haram olsun. Bu dünyada belki yüzleşemedim sizinle ama öteki dünyada sizi bekliyorum. Sadece bunu söyleyeyim. Hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Rabbim onlara gün yüzü göstermesin diyorum.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sıcak falan bastı bana ya.
<unintelligible> <chuckles> <chuckles> Neden?
Sol kulağım şişti İnanır mısın? Bilmiyorum, ateş bastı.
<chuckles>
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey duyuyorum yani. Tamam, ben hadi duydum diyelim. İki kardeşle, kardeşiyle aldatılanı falan daha önceden hikayelerde falan duyduk ama kardeşiyle aldatılırken aynı zamanda kuzenini kaçıran bir adamdan ilk defa.
Hı hı. <clears throat> Ben bunu ne zaman öğrendim biliyor musunuz? Bunu geçen bir ay önce öğrendim. Ben de bilmiyordum kuzenimin olduğunu ve o kuzenimle zaten bir yüz güzlüğümüz yoktu falan.
Ya,
Bunu önceden öğrenmemiştim zaten. Şöyle hep arıyordu beni, konuşuyorduk falan eskiden hani o z- olay olmadan önce konuşuyorduk. O olay olduktan sonra zaten aramadı beni. Ben bir ay önce öğrendim bunu ve bunu zaten öğrendiğim an herkesi sildim kendimde. Hani numaralarını falan hepsini sildim ben. Hiç kimse yok zaten şu an hayatımda. E, Ne bir kuzen, akraba falan. Bir tek abim var, bir de annem. Zaten başka kardeşlerim yok.
peki haber alıyor musun onlardan?
Abim, annem tek var.
Çocuğuna bakıyor mu adam? Ya da diğer kuzeninle de hala ikisiyle beraber nasıl aynı şekilde devam ediyor?
Vallahi yok. Kuzenim de yok. Kuzenimle bona- boşanmışlar bildiğim kadarıyla. Zaten ablam bırakıp gitmiş. Ablam şu an Malatya'da o çocuğuna bakıyor, çalışıp bakıyormuş. Ee, övey annem kızıyla konuşuyor zaten.
Şimdi şuraya şey yapalım.
Hı hı.
Üvey annenden olma ablan mı bu senin?
Evet, övey annemden olma ablam.
Peki senden sonra üvey annenden olan ablanı kaçırıp onu da hamile bırakıp terk ettikten sonra o anda kaçırdığı kuzeninle beraber evlendi mi?
Hı hı. Evet, kuzenimle beraber evlenmişler. Bir yıl evli kalmışlar. Sonra boşanmışlar. Şu an galiba başka biriyle evli gibi biliyorum ben. Hani abim bana öyle söyledi. Başka biriyle evli dedi. Ee, şöyle diyeyim hani midem bulandırıcı insanlar olduğu için onlarla pek bir hani merakım yok. Ne yapıyorlar, ne gideriyorlar falan filan bir şey merak etmediğim için hiçbir şekilde onlarla ilgili hiçbir şey duymak bile istemediğim için hiç kimse bana hiçbir şey anlatmıyor. Belki daha fazla bir şey vardır ki bana anlatmıyorlardır büyük ihtimalle. Çünkü benim ailem de biliyor, onların aileleri de biliyor. Onlardan nefret ediyorum, midem bulanıyor. Onların ismini aldıkları anda aldığı ortamlarda ben yokum. O ortamda ben kalkar giderim yani.
Yani bak bugüne kadar bir sürü bölüm çektik.
Hı hı,
Bir sürü konuk aldık. Bir sürü hikaye dinledik.
hı hı,
Hep beraber buradaki tüm izleyicilerle beraber ki aramızda ilk hikayelerden beri yanımızda olan gerçekten büyük bir kitle var.
hı hı.
Bu kadarını sayılı dinlemişiz. Bu kadarını gerçekten sayılı dinlemişizdir. Bu kadar bu kadar bir araya geldiği.
Ee, şu daha var ama eşim olan adam, şu an eşim olan adam benim amca kızım da eşime yazmıştı ama.
Hı.
<chuckles> Bunu da unutmadan söyleyeyim. <chuckles>
Eşine de amca kızım mı yazdı?
Evet, amca kızım eşime yazmıştı. Biz nişanlıyken eşime yazmıştı. Yani eşim öyle bir insan olsaydı eşim de kalkıp onunla konuşurdu falan.
Ya ben
Eşim direkt o mesajları bana attı dedi. Senin kuzenin beni rahatsız ediyor böyle falan filan dedi. Ben de zaten o kuzenimi günün aynı zamanda sildim yani. Şu an onunla da konuşmuyoruz.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sizin aileden kız alınmaz kesin.
Efendim abi.
Yani sizin aileye bulaşılmaz.
<chuckles> Vallahi öyle.
Direkt çarpı atılması, silinmesi lazım.
<chuckles>
Yani ben böyle bir aile görmedim. Bu ailedeki hiçbir kadın yerinde duramıyor yani.
Ee, şöyle bizim aileye gelen, gelen kadınlar çok mutludur ama bizim aileden kız alınmaması çok doğru. Hiç kimse bizim aileden kız almaması gerekiyor zaten. Çünkü bizim kızlar çok affedersiniz ama bu kavgaya çıkıyor. Kime gidiyorsanız parayla satın alınıyor falan. Her şey var yani. Anlatabiliyor muyum? Hani bu ailenin kızlarıyla bulaşılmaz zaten. Ben bulaşmıyorum. Onlarla hiçbir yüz gözlüğümüz yok falan. Ama zaten gelen giden herkes <chuckles> çok affedersiniz ama s- hani hiç umurlarında bile olmuyor.
Peki sen ne yapıyorsun şimdi? Nasıl? Eşinle mutlu musun? Hayatın nasıl?
Çok mutluyum şu an, çok iyi, her şey çok iyi. Yani eşim, şöyle bir şey söyleyeyim ben daha doğrusu. Belki hiç hak etmediğim kadar güzel bir hayat vermiştir bana. Çok mutluyum. İyi ki de karşıma o çıkmış, iyi ki de onunla evlenmişim, iyi ki de diğer şahısla evlenmemişim. Eğer onunla evlenseydim ki eminim ki biz evliyken bile beni yüzlerce kez aldatabilirdi yani. Zaten bir oğlumuz var. Her şeyin, evin huzuru, bereketi falan her şey elimizde. Hani geliyor. Her şey geliyor. Hani insanda merhamet oldu mu, sevgi oldu mu her şey arka arkaya geliyor zaten.
İnşallah daha hayal edemeyeceğin tüm güzellikler seninle, seninle beraber de bizimle olsun. Tamam mı? Bize de o güzelliklerden ayır.
Amin inşallah.
Bütün dünyanın tüm güzelliklerini kendine çekme.
İnşallah, inşallah sizin de olsun.
Maşallah diyelim. Bize de dua et.
<chuckles> Yok.
Demek ki duan kabul oluyor.
<chuckles>
Sen mübarek bir insansın.
İnşallah en güzel hayat ve en güzel her şey, dünyada ne kadar güzel şey varsa, ne kadar uzun güzel şeyler varsa sizin olur.
Amin.
İnşallah çok uzun ömür yaşarsınız sevdiklerinizle. Eee, ilerideki belki eşiniz vardır, onu bilemiyorum.
Sağlıklı, sağlıklı diyelim. Sağlıklı diyelim.
<chuckles>
Şimdi yok eşim. Sonra olacak.
Amin inşallah sağlıklı. İnşallah, inşallah Rabbim pişmanlık göstermesin hiçbir şekilde hiçbir şey. Hani aldığınız hiçbir kararda pişmanlık duymayın inşallah.
Amin. Amin, amin. Şimdi sana iki üç cümle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki sen bunları az çok fark etmişsindir şu an yaşadığın hayattan ama her hayırda bir şer vardır diye bir söz var ya, her şerde de bir hayır vardır aynı zamanda.
Tabii. Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Yani o an gerçekten senin hasta olmanda bile aslında bir hayır var gibi geldi bana. Çünkü eğer hasta olup Almanya'ya gitmeseydin onların belki de birlikte olduğunu ya da sevgili olduğunu anlamadan evlenecektin çünkü nişanlıydın.
Hayır varmış. Aynen. Bilmi- Aynen öyle.
Sen Almanya'ya gittiğinde onlara fırsat gözüktü, fırsat açıldı. Onlar da bu fırsatı değerlendirip ablan hamile kaldı.
Hı hı.
Adam onu hamile bıraktı.
Evet, aynen öyle.
O anda
Ve aynı zamanda onu bırakıp gitti. <chuckles>
bak bak ama bak orada da şöyle bir şey var. Adalet, bu terazi çok önemli. Adalet o kadar hassas ve ince işliyor ki ablan sana böyle bir yanlış yaptığı için aynı zamanda kendi de ortada kalarak bunun bedelini öyle bir ödüyor ki hamile kalıp ortada kalıyor.
Aynen. Aynen öyle. Evet. Çok şükür. <chuckles> Çok şükür.
Kuzeninle gidiyor. Adam onu aldatıyor.
Aynen öyle.
Kuzenini kaçırıyor, onunla evleniyor ama ablanla evlenmiyor. Hamile bıraktığı kadınla evlenmiyor. Kuzenin de büyük ihtimal onunla beraber olduğunu bilip onu kabul ettiği için daha sonradan da terk ediliyor ve adam onu da aldatarak başka birine gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, aynen öyle.
Yani aslında bir Sizin kaç tane insana verdiği ders var. Kaç tane insan neyi almak istersen onu alabilirsin.
<unintelligible>
Ama sende öyle bir şey var ki sen bunlara sabır gösterip atlattıktan sonra çok güzel bir hayata başlıyorsun. Hayata küsmüyorsun, yılmıyorsun.
Ben çok şanslıyım şu an. Yok, küsmedim hayata hiçbir şekilde.
Helal olsun.
Hep heyecan dolu, hep sevgi dolu, böyle her şeyi heyecanlı bir şekilde yaşadım ben. Eşimle ilk günkü heyecanımız hala var. Ben bunu söyleyeyim size. Her şey heyecan dolu yaşadım. Güler yüzle baktım, güler yüzle gittim, güzellikle gittim. Her şey istediğim gibi oldu. Çok şükür Allah öyle hayat vermiş ki bana. Şu an nur topu gibi bir oğlum var. Eşim de çok merhametli, çok hani sevgi dolu. O kadar iyi bir insan ki ben şu an onu nasıl anlatayım, hangi kelimelerle anlatayım bilemiyorum.
Maşallah. Allah aranızdaki muhabbeti bozmasın.
<chuckles> Amin inşallah.
Allah nazar da göstermesin.
<chuckles> Amin inşallah.
Kaza bela da vermesin. Bir yastıkta ömür boyu mutluluklar içinde yaşayın diyorum.
Amin.
Ve burada bir sürü insana, bir sürü insana söylediğimiz gibi bu hayatta yaşadığımız ne kadar kötü şeyler olursa olsun elbet bir gün iyi şeyler bizi bulacak.
Amin. Teşekkür ederim. <chuckles>
Güzel şeyler karşımıza çıkacak. Bunlar için sadece sabretmemiz ve doğru günü beklememiz gerekiyor. Küsüp kendimizi kenara atıp ah vah etmenin hiçbir zaman bir anlamı yok. Hayatımızda başımıza gelen en kötü şeyde bile elbet bir hayır vardır. Bugün göremediğimiz ama ileride görebileceğimiz. O yüzden umutsuzluğa kapılıp hayatımızı bir odanın içine veya kenarda kuytu köşede kendimizi üzerek geçireceğimize yıllarımızı güzel bir şekilde, verimli bir şekilde ve hep kendimizi geliştirerek, hep iyiye yorarak götürmek, iyiye çıkmaya çalışmak bin kat daha iyi. Bize katıldığın için sana çok teşekkür ederim.
Aynen öyle abi.
Sen güzel bir örnek olacaksın.
Ben de çok teşekkür ederim burada.
Çok güzel bir örnek olacaksın bize.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Buradan herkese, hani bütün bayanlara sesleniyorum. Şöyle bir şey var. Hiçbir şekilde akrabamdır, ablamdır, şudur budur hiç kimseye güvenmesinler. Hani zaten o karşılarındaki insan mide bulandırıcı oldu mu ablalar falan da aynı şekilde oluyor. Ben şunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde kimseye güvenmesinler. Hayatta hiçbir şeye küsmesinler. Ben böyle heyecan dolu hayata baktım ki o kadar hastalık atlattım ki eğer bunu ben yaşadıysam bütün insanlardan biri he yaşamıştır. Buna eminim ki bunları birçok insan yaşamıştır. Ama her şeye heyecan dolu, güler yüzle, güzel baksınlar ki her şey Allah herkese her şeyi hak ettiği gibi versin. Bunu söyleyeyim. Hani hiç kimseye güvenmesinler. İnsanoğlu nankördür.
Aynen öyle. Nasıl düşünürsek, nasıl kurarsak öyle olur. Güzel düşünelim, güzel olsun.
Aynen öyle.
Sana da çok geçmiş olsun diyorum.
Aynen öyle.
İnşallah bir daha aynı sıkıntıları yaşamazsın.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Bize güzel dualar etmeyi unutma.
Amin inşallah.
Kanala da sürekli like atıp videolara yorum atmayı sen ve siz de unutmayın.
Tabii ki. <chuckles>
Hepinizi çok seviyorum.
Ya hep atıyorum zaten.
Allah'a emanet olun.
<chuckles> Ben de çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Siz de Allah'a emanet olun. Siz de kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.